Ankara Çayırhan, orada bulunan madende bugüne kadar emekleriyle çalışma yapan, devlete güvenip üretim yapan işçilerimiz ne yazık ki zordalar. beş yüzü aşkın işçi özelleştirme adı altında sahipsiz bırakılmak istenmektedir. Bu konuda duyarlıyız. Artık Türkiye'nin bu anlayıştan kurtulması lazım. Siz nasıl olur da özelleştirdiğiniz şirkete burayı devrettiğinizde şirket kar eder de siz koca devlet özel sektör kar ediyor da iki kişi, üç kişinin kurduğu şirkette bu maden ocağı çalıştırıldığında kar eder de siz nasıl orada zarar edersiniz? Soru bu. Yani bu aslında devletin de devleti işgal edenlerin de bir iflası niteliğinde. Yani ülke yönetenler dönüp kamuoyuna şunu söylüyorlar özetle. Biz beceremiyoruz. iki üç tane kişi şirket kurmuş. Onlara devredeceğiz. Onlar orayı işletip kar edecekler. İşte işin vehameti burada yatmaktadır. Dolayısıyla orada bulunan emekçileri, alın teriyle çalışan işçileri asla ve asla yalnız bırakmayacağız. En kısa sürede yanlarına fiziki olarak da durup onların bu mücadelesinde yanlarında var olacağız. Muhalif bir takım belediyelerin konserlerini incelemeye alacaksınız. Yapın, doğru. Bugüne kadar kendi belediyeleriniz için, kendiniz için yaptınız mı? Yapmadınız. Bari bundan sonra yapın. Onları yapıyorsunuz. Kendi belediyeleriniz için, kendin için yap önce, kendin için. Sayın Erdoğan, işe kendinden başlarsan temizliğe, vallahi Türkiye kurtulur, billahi Türkiye kurtulur. Temizliğe saraydan başla, kendinden başla, partinden başla, sonra bize gel, bizden başla, sonra git en muhalif bütün partilerden başla, bak Türkiye ne oluyor? Asgari ücret söz konusu olduğunda işte enflasyonu düşür, kağıt üzerinde düşür. Millete daha az para vermek için. Çıkarmışsın yüzde yetmişe enflasyonu, çıkarmışsın yüzde yüz yirmiye zamanında, sonra milletin maaşı e, on liraydı on iki bin beş yüz lira yaptım demiş emekliye. Şimdi ne yapacaksınız?
Oturmuşlar. Bizim özel kalem bana bir söz söyledi. Dedi ki, başkanım dedi, Türk İş şu an dedi bu asgari ücret komisyonunda üye. Ama dedi Türk İş'in başkanı bas bas bağırıyor. Benim asgari ücretli işçim yok diyor. Asgari ücretli işçisi olmayan asgari ücret komisyon belirlemede üye. Başka kim üye? İşverenler Sendikası. Başka kim üye? Hükümet. Lafa bakar mısın? İşçinin kendisi yok. Asgari ücretin kendisi komisyonda yok. Bunun belirleyeceği ne olabilir? Türkiye işte böyle bir ülke. Asgari ücret en az otuz beş bin lira olursa millet, o garip insanlar az da olsa bir nefes alırlar. Bu kadar. Çok mutlu olmazlar. Nefes alırlar. Nefes. Bu kadar söylüyorum. Bütün harp okulunu kapatmışsınız, onu kapatmışsınız, bunu kapatmışsınız. Kuleli Asker Lisesi'ni kapatmışsınız. Kuleli Asker Lisesi kapalı. on beş Temmuz'u bahane ederek birçok yüzyıllık kurumları kapatmışsınız. Dönmüşsünüz, Savunma Üniversitesi kurmuşsunuz. Kim kurmuş? Hükümet. Rektörünü kim atamış? Hükümet. Müfredatı kim hazırlamış? Hükümet. Oradan teğmenler mezun oluyor. Olurken de bunlara demişler ki siz yine tarikatçısınız, siz falancasınız, siz dincisiniz, siz imancısınız. Tamam. Bu ülkenin elbette ki insanlar imanlı olacak. Ama onlar da tepki olsun diye hiç de şey olmayan, başkaldırı olarak görmediğimiz sırf tepki olsun diye çıkmışlar. Orada bir dışında, yani tören dışında bir şey yapmışlar. Biz bunu başkaldırı, yok efendim bir insanın emrinde veya bilmem onu ululamak olarak değil, bir tepki olarak gördük. Ve görülmesi, en fazla neyi görürsün? Disiplin suçu sayarsın. Atmak neyin nesi? Sen almışsın ya, yüz sülalesini incelemişsin. Kılcal damarlarına girmişsin. Acaba bu kimdir diye okula almışsın. Aldığını atıyorsun. Bu ülkeyi bağımsız kılan Mustafa Kemal'in veya bu şehitlerin, gazilerin isminin anılmasından kim rahatsızlık duyabilir ki? Niye rahatsızlık duyuyorsun? Bu teğmenler maziye sahip çıktıklarından dolayı niye şu veya bu şekilde zemedilsin? Ben ve bir hareket Milli Yol Partisi olaya şu şekilde bakıyor. Evet, ortada bir disiplin suçu vardır ama başkaldırı yoktur.